Nobel Barış Ödülü adayı dünyaca ünlü yazar Akif Manaf'ın Zenginlik Nedir ve Nasıl Zengin Olunur isimli kitabından insanlığa ilk defa sunulan bilgeliği bu videoda sizlerle paylaşacağız. Zenginliğin sırrı budur. Var diyeceksiniz ve var olacak. Sonra bir bakıyorsunuz var. Bir yerden geldi ve bunun birçok örneği var. Örnek çok. O kutuda para yoktu. Açıyorsun o kutuyu, para var. Böyle diyorlar. Hocam siz mi koydunuz? Evet, biz koyduk. Çünkü hiçten yaratabiliriz her şeyi. Para nedir ki? Bir kağıt parçası. O yüzden var diyeceksiniz. Param var diyeceksiniz. Öyle düşüneceksiniz. Var, her şeyim var. Evim de var, param da var, merkez de var. Ve her şey gerçekleşecek, olacak. Zihninizi öyle programlayacaksınız. Her şeye sahibim diyeceksiniz. Her şeyim var. Mutsuz olduğunuz an diyeceksin ki neden mutsuzsun? Her şeyin var. Senin her şeyin var. Çünkü sevgi her şeyden önemlidir. Ama eğer sevgi yok ise seviyorum diyeceksiniz. Kendinize bakacaksınız aynada ve diyeceksiniz ki seni seni, seni seviyorum diyeceksiniz. Kendinizden başlayacaksınız. Aynada gözünüzün içine bakacaksınız ve seni seviyorum diyeceksiniz. Bazen diliniz dönmeyecek ama dilinizi böyle elinizle döndüreceksiniz. Seni seviyorum demesi için döndüreceksiniz ve söyleyeceksiniz. Seni seviyorum söyleyeceksiniz. Söylemekten korkmayacaksınız ve sevmekten korkmayacaksınız. Çünkü bu senelerin, hayatların birikimi. Sevmekten korkmak, yanlış şekilde sevmek, aşık olmak ve aşk acıları yaşamak. Sonra artık sevmek istememek çünkü yanlış kişiye aşık oluyor. Doğru şekilde aşık olmak gerekiyor. Aşkın gerçekten ne olduğunu bilmek gerekiyor. Bunu öğrenmek gerekiyor. Doğru şekilde aşık olmak gerekiyor. O zaman mutluluk olacak. Acılar çektiği olumsuz deneyimlerin sonucu olarak insan sevmekten korkmaya başlıyor veya sevmek istemiyor. Artık sevmeyeceğim diyor. Artık aşık olmayacağım. Ben bu kitabı kapattım, bitti artık. Çünkü depresyona girmiş. Ama aşk ne demek? Kocaman bir ego demek, bencillik demek, sahiplenmek demek, köleleştirmek demek ve köleleştirerek kendini de köleleştiriyor. Aşık olduğu kişiye sahip olmak istiyor. Sen bana aitsin, benim tapulu malımsın diyor. Sen benim malımsın artık, kölemsin diyor ve kontrol etmek, egemenlik kurmak istiyor. Ama sonuç olarak kendini köleleştiriyor, acı çekmeye başlıyor ve sevgiden hiçbir şey kalmıyor. Gerçek sevgi bu değil. Gerçek sevgiye sahip olmak için nesnel hiçbir şeye sahip olmayacaksınız. Nesnel hiçbir şey olmayacak.
Beklenti olmayacak, koşul olmayacak. Bu cesaret ister. Evet, öyle. Korkmadan seveceksiniz, kalbinizi açacaksınız, korkmayacaksınız. Vereceksiniz ve evrensel sevgi kapıları açılınca, evrensel sevgi aktarılınca o sevgi tükenmez ve acı da olmaz. Çünkü beklenti yok. Beklentisizce seveceksiniz. Evet, seviyorum ama hiçbir şey istemiyorum diyeceksiniz. Seviyorum ve hiçbir şey beklemiyorum diye içten söyleyeceksiniz. Bunu söyleyince ve bunu gerçekleştirince zengin olacaksınız. Gerçekten zengin olacaksınız. Her şey gerçekleşmeye başlayacak ve özgür olacaksınız. Gerçek sevgiyi sahtesinden nasıl ayırt edeceksiniz? Özgürleşerek. Eğer sevdiğiniz olgu, sahip olduğunuz o sevgi sizi köleleştiriyorsa, sizi bağımlı yapıyorsa veya kontrol hastası yapıyorsa köleleştiniz demektir. Kişi kendini köleleştiriyor demek. Gerçek sevgi özgürleşmek demek, özgürce sevmek demek, özgürce paylaşmak, özgür bırakmak ve özgür olmak. Arkaya bakmamak demektir. Öyle severseniz eğer o zaman zenginleşmeye başlarsınız. O zaman zenginlik ortaya çıkar. O zaman saadet ortaya çıkar, ego aşılır, bencillik kaybolur. Gerçek sevginin gücü budur. Benliği aşmak, bencilliği aşmak. Çünkü eğer onu aşamazsanız zengin olamazsınız. Bencil insan asla zengin olamaz. Çünkü o veremez, tutmak ister. O zaman daralır. Daralmak, tutmak, kapatmak ve kasmak ve sınırlar içinde bulunmak ve çökmek. Çökmek nedir? Bitmek, ölmek, yok olmak demektir. Ama vermek, açmak demek, genişlemek demek, açık tutmak demek. Enerji akacak ve ikinci elde açılınca ona gelecek. Bir elden verilecek ve öteki ele gelecek. Buradan verilecek, bu taraftan gelecek. Çünkü evren böyle çalışıyor. Dönüşüm var. Enerji dönüşür. Enerji statik değil, enerji hareket eder. Eğer bir elinizi açarsanız öteki elinize geri dönmeye başlar. Buradan verirseniz buraya gelecek ve eğer doğru şeyler için verirseniz, eğer spiritüel tekamül için, insanlığın gelişmesi için verirseniz katlanarak geri dönecek. Ama nasıl verilecek? Eğer insanlığın gelişmesi için verirseniz, yani kendinizi düşünmeden, arkada bencil bir plan olmadan, bir şey beklemeden, bir şey istemeden elinizi açarsanız ve verirseniz fazlasıyla geri dönmeye başlar. Çünkü evren böyle çalışır ve geri döneni tekrar vereceksiniz ve tekrar dönecek ve tekrar ve tekrar katlanarak bu zenginliğin içinde bulunacaksınız ve dilekleriniz gerçekleşecek ve müthiş bir mutluluk, özgürlük içinde olacaksınız.
Bu arada dünyevi istekler kalmayacak. Hangi kariyeri yapacağım, nasıl kariyer yapacağım, hangi işe gideceğim, ne yapacağım, ne edeceğim? Bunlar olmayacak. Kariyer için uğraşmak zaman kaybıdır. Sadece görevlerinizi en iyi şekilde yerine getirin. Böylece istediğiniz işi alacaksınız. Sizi zorla müdür yapacaklar. Nasıl vereceğiz? Özgürce, bencil olmadan, beklenti olmadan saygı beklemeyeceksin ve teşekkür beklemeyeceksin. Takdir beklemeyeceksin. İçinde, bilinç altında beklenti olmayacak. Eğer beklenti olursa olaylar ters yönde ilerler. O zaman karmik ilişkilere girersin. O zaman karma devreye girecek ve kasılma olacak. Yani farkında olmadan. Çünkü bu bir alışkanlık, beklentili olmak. Verirsen alacaksın. Bir kişiye iyilik yapıyorsun. Hatta en büyük iyiliği yapıyorsun. Bundan daha büyüğü yok. Bu bilgileri başkalarına aktarmak en büyük iyiliktir. Ama eğer bilinç altında ben iyilik yapıyorum, o da beni takdir etmeli, saygı göstermelidir diye düşünürsen tam tersi geri döner. O zaman karmik güçler devreye girer. Bencillik karmayı tetikler. Ben bedenim olarak bencilce, yani kendini tatmin etmek için konuşursan insanlar dalga geçmeye başlar. Konuşunca ruhi varlık olarak konuşacaksın. Kalbin konuşacak. İçtenlikle konuşacaksın. O zaman insanlar seni can kulağıyla dinleyecek. Ama yine de biri kıskançlıktan sana gülünce sen de güleceksin. Diyeceksin ki ya ne kadar aptalca şeyler söylüyorum. Evet, bunlar tam bir saçmalık. Öyle, çünkü özgürsün ve bu evrende mutlu olmak için espri yapmanız gerekiyor. Gülmeniz gerekiyor. Komiklik yapacaksınız. Çünkü burada hiçbir şeyi ciddiye almayacaksınız. Burada ciddiye alınacak hiçbir şey yok. Yok. Bu dünya sadece illüzyonun bir parçasıdır. İllüzyon veya yanılgı. Ben bedenim inancından başlıyor. Bu yüzden bu inançla örtüşmeyen bir şey söyleyince insanlar anlamadıkları için, söylenenleri tuhaf buldukları için dalga geçmeye başlıyor. Bazıları ise her şeyi ciddiye alıp öfkeleniyorlar. Ciddi ol, böyle çocukluktan öğretiyorlar. Ciddi ol, gülme. Bak yine gülüyorsunuz. Gülme diyorum, gülüyorsunuz. Böylece ciddiyet taraftarlarını çıldırtıyorsunuz. Bazı insanlar gülmeyi unutmuş, mutlu olmayı unutmuş. Çünkü ciddi olmaya çalışıyorlar. Kes sesini, gülme, ses çıkartma. Böyle öğretiyorlar. Ciddi olmalısın. O zaman ciddi ciddi anlatmaya başlıyorsun. Değişim sanatı böyle bir şey, öyle bir şey. Ama çok ciddi olunca insanlar korkmaya başlıyor. Ve diyorlar ki burada bir şey var. Ne oluyor yani? O zaman ciddi olmayacaksın.
Tüm olayı ciddiye almayacaksın. Rahat olacaksın. Dalga geçene diyeceksin ki sen nasıl bir aptalsın. Değişim sanatı seni akıllı yapar. Yani konuşma konusunda hazır bir formül yok. Karşındaki insana göre konuşacaksın. Ciddi ile ciddi olacaksın, akıllı ile akıllı, aptalla ise aptal gibi davranacaksın. Herkesin dilinde konuşacaksın. Ama genelde tüm olayı çok da ciddiye almayacaksın. Her şeyi bir oyun olarak göreceksin. Yani esprili olacaksınız. Rahat olacaksınız. Beklentisiz olacaksınız. Kendinizi kasmayacaksınız. Olayı akışına bırakacaksınız. Çünkü bu da bir sanat. Spiritüel konuşma sanatı. Dinleyerek konuşacaksın. Kişiyi dinleyeceksin. Eğer telepatik olarak duyamıyorsan kulağınla duyacaksın. İşlerin nasıl, nasıl gidiyor onu soracaksın. Onunla ilgileneceksin. Çünkü insanlar sevgisiz ve ilgisiz kalmış. Tüm hastalıkların nedeni budur. O yüzden insanlar acı çekiyorlar. Siz o gerçek sevgiyi, gerçek ilgiyi göstereceksiniz. Nasılsınız diyeceksiniz. Sorununuz nedir? Kişi kendini açmaya, ifade etmeye başlayacak. Çünkü kimse onunla ilgilenmiyor. Kimse onu sevmiyor. Eşi ve çocukları bile. Eşi ve çocukları onu ne için seviyor? Ne için? Dondurma için para ver, oyuncak için para ver, ayakkabı için para ver, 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 ver. Vermesi için. Ve kişi gittikçe fakirleşiyor. Veriyor, sabah gidiyor, akşam geliyor, çalışıyor, veriyor ve fakirleşiyor. O yüzden de vermek istemiyor. Bir gün diyor ki yeter artık, nedir bu, bitsin bu iş. Kimse onu sevmiyor, ilgilenmiyor. Siz seveceksiniz. Belki de dışsal olarak o insanda sevgiye değer bir şey görmüyorsunuz. Olabilir. Bu da bir eksiklik aslında. Bu da bir fakirlik. Herkes sevgiye değer. Herkes. Çünkü herkes ruhi varlıktır. Siz o zenginliğe sahip olunca, siz o zenginliğe gelince onun belirtisi şu olacak. Herkes de sevgiye değer bir şey göreceksiniz. Onun için kendinizi zorlamak gerekmeyecek. Göreceksiniz ki insanların hepsi sevgiye layık ve onlara sevgi vereceksiniz ve ilgileneceksiniz. Nasılsınız, nasıl gidiyor diye soracaksınız ve o ilgi ve sevgi karşısında kişi açacak kendini. Tüm dertlerini anlatacak. Buram ağrıyor, şuram ağrıyor, eşim beni pataklıyor, çocuklarım şunu yapıyor, saygısızca davranıyor. Kişi söyleyecek dertlerini. O zaman o damarı tutacaksın. Nabzına göre bilgiler aktaracaksın. Bak, bu rahatsızlığın için şunu yapacaksın. Bak, bunun için şöyle nefes alacaksın. Şunun için burnunu yıkayacaksın.
Ama kişi gülünce, dalga geçince siz de dalga geçin. Çünkü eğer ciddiysen, çünkü eğer egosalsan o zaman dokunacak. O zaman hakaret edilmiş gibi hissedeceksin. Kendini rahat hissetmeyeceksin. Aşağılanmış gibi hissedeceksin. Ama bunların hepsini aşacaksınız. Bu zaman alacak. Ne zaman, nasıl soruyorsunuz. Her gün değişim sanatı tekniklerini uygulayarak bencilliği aşacaksınız. Ve insanları dinleyerek, ilgilenerek, sevgi göstererek bencillik aşılacaktır. Bu arada paradoksal şey şudur. Eğer sizin içinizden koşulsuz sevgi akıyorsa nasılsın diye sormanız bile gerekmeyecek. Kişi kendi gelip size dertlerini anlatacak. Bir gün şöyle bir şey olacak. Herkes size gelip dertlerini anlatmaya başlayacak. Ve ne olmuş bunlara ya? Nedir bu yani? Herkes bana dertlerini anlatıyor. Neler oluyor diye şaşıracaksınız. Şu oluyor, zenginleşiyorsunuz. Zenginleşme belirtisi koşulsuz sevginin akmasıdır. İnsanlar o enerjiyi hissediyor. O ışığa uçuşan pervaneler, yani gece kelebekleri gibi. Pervaneler ışığa uçuşuyor ve ateş kanatlarını yakıyor ama yine de ışığa uçuyorlar. Öyle, ışığa uçuşacaklar. Tıpkı bunun gibi herkes gelip size derdini anlatmaya başlayacak.